Selamlar, hoş geldiniz. Manyak heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım gerçekten. Sol üstte kendim varım. Arkadaşlar böyle anlatırken sürekli kendimde görünce acaba ne hissedeceğim? O da bir garip hissettiriyor ama muhteşem bir dosyayla birlikteyiz. Alışkanlık ya, açıklamada P D F var falan diyesim geliyor. Önce başlamadan söylememiz lazım. Kitap linki açıklama kısmında her videonun sonunda olur. Onu baştan söyleyeyim. Lütfen alın, eşlik edin bana. Ve nasıl işleyeceğiz? Çok ufak hemen konuşacağım, başlıyoruz. Arkadaşlar bu kitap birlikte dolduracağımız bir kitap, bunun farkındayım. Ama ne olur ben anlatırken hemen her şeyi yazmaya çalışmayın. Bir dinleyin. Dinledikten sonra ya da dinlediğiniz esnada zaten tamam bu böyleydi yani biliyorum. Ya da bu böyle olmalıdır zaten bariz belli yazayım dediğiniz yerleri yazın. Onun dışında ben anlatırken her şeyi not almanızı ben istemiyorum. Baktınız benim anlattığım şekilde değil kendi anladığınız şekilde bir yer var. Mesela bir söylemde bulundum, uyduruyorum bir şey dedik. Orayı kafanızda bir tekerleme olarak kodladınız, uyduruyorum. O zaman gidin o tekerlemeyi yazın, tamam mı? Kendi öğrendiğiniz stil neyse notu öyle tutacaksınız. Ekranda benim yazdığım gibi değil. Öncelikle bunu istemiyorum. Ve direkt türeve girmeyeceğiz. Türev öncesinde bir kısım var. Kısacık bir analitik geometrimsi. Tam değil ama si. Onu konuşacağız bir. Ondan sonra türeve başlıyor olacağız. Hadi daha fazla uzatmayalım. Gelelim türeve başlamadan önce kısmına. Olabildiğince de zaten sayfa numaralarını ve kısımların isimlerini okuyacağım ki çalışırken unutmayalım. Buna göre de artık videoları nasıl isimlendireceğim. Bir yandan da onları düşünüyorum. Hadi başlıyoruz. Düzlemde eğim. Düzlemde iki noktadan. Öncelikle düzlem ne demek? Bunu tartışalım. Ne demek arkadaşlar düzlem? Boyutları konuşabiliriz kısacık. Neydi boyutlar? Mesela bir boyutu konuşalım sizlerle. Bir boyut ilkokuldan beri bildiğimiz sayı doğrusu bizim için bir boyuttur değil mi? Bir boyutu sayı doğrusu olarak alabiliriz. Bir tık daha yaklaşayım. Şöyle daha rahat yazalım. Bir boyutta aslında kaç bileşenimiz vardır? Yani bir boyuttaki bir noktayı belirtmek için mesela burada bir A noktası alsaydım, siz bu A noktasını belirtmek için tek bileşen kullansaydınız yeterliydi. Mesela sayı doğrusu bir nokta alın. üç noktası, beş noktası, yedi noktası. Dolayısıyla tek değişken tek boyutu nitelemek için yeterlidir. İşte boyutu bir arttırdığımızda, iki boyuta geldiğimizde artık burada bir nokta aldığınızda biz buna ne dedik? Analitik düzlem dedik değil mi? Veya koordinat ekseni, koordinat düzlemi veya düzlem işte zaten söylüyoruz. Burada bir nokta alsaydınız bu sefer bu noktayı nitelemek için iki tane mesela x ve y, iki tane bileşene ihtiyacınız olacaktı. O yüzden koordinat düzlemi dediğimiz veya düzlem dediğimizde anlayacağınız şey ey kafayı öne hop masa. Tamam mı? Kalınlığı olmayan bir masa düşünseydik, o tabakayı düşünseydiniz o sizin için düzlem olacaktı. O yüzden bundan sonra düzlem dediğimizde masamızın yüzeyini anlayalım. Aklınızda öyle kalsın. Şimdi masanızın yüzeyinde iki tane nokta seçin. Bu iki noktadan doğru geçer mi? Öncelikle onu konuşalım.
Biz bu masa yüzeyinde işte iki tane nokta alalım. Ne bileyim burada alayım ben iki tane. Mesela biri şurada olsun, biri şurada olsun. Bu iki noktadan doğru geçiririz değil mi arkadaşlar? Ama bu geçen doğrunun bir kıymeti vardır. Bunun dışında bir doğru geçirebilir misiniz? Geçiremezsiniz. İşte düzlemde iki noktadan yalnız bir doğru geçer. Yalnız bir doğru geçer. Bu sebeple düzlemde bize iki nokta verilirse doğrunun da bir eğimi olacağı için düzlemde verilen, değil mi? İki nokta verirse bu noktalardan geçen doğrunun eğimi tektir. Başka bir eğim bulmanız söz konusu değil. Yani şöyle bir doğru varsa tabii ki de bu doğrunun iki eğimi olamayacağı için yine ispatlanabilir. İki tane farklı eğimi olsun deyip o iki farklı eğimin M bir ve M iki gibi aynı olduğunu gösterirseniz aslında göstermiş olursunuz. Dolayısıyla düzlemde iki noktadan yalnız bir doğru geçer ve bu noktalardan geçen doğrunun eğimi tektir. Şimdilik bunu biliyoruz. Eğimin ne demek olduğunu da ufak ufak konuşacağız. A x bir, B x iki, Y iki düzlemde herhangi iki nokta olmak üzere A ve B'den geçen doğrunun eğimini bulalım demiş. Şimdi şöyle hemen değerlendirelim. Bir tane koordinat ekseni oluşturalım. A noktamız şurada olsun. A x bir, Y bir. B noktamız şurada olsun. B x iki, Y iki. Bir kere arkadaşlar eğim demek ne demek sizin için burada? Hı? Aslında biz eğimi bir trigonometrik fonksiyon olarak da söylemiştik. Değil mi? Neyi demiştik? Açının tanjantı demiştik. Bakın. Açının tanjantını kullanmak için neye ihtiyacınız var? Bir dik üçgene, en azından dik üçgenlerde rahat çalıştığımızı biliyoruz. Ben burada bir dik üçgen oluşturayım. Bu oluşturduğum dik üçgende şu noktaya C noktası diyelim. Bu C noktasının koordinatları ne olmak zorundadır? Bakın burası x ikiymiş, şurası x ikiymiş. Şuraya x bir diyelim, şuraya x iki diyelim, buraya y bir diyelim, buraya da y iki diyelim. E, o zaman C noktasının bileşenleri ne olacak? x ikiye y bir olacak. İşte siz burada eğer bir alfa açısı gösterseydiniz çok güzel olmayacak ama şöyle göstereyim. Burada bir alfa açınız olsaydı buranın tanjant alfası neye çıkacaktı? Hadi onu değerlendirelim. İşte bakın şu gördüğünüz kısım ne olur? Şu gördüğünüz kısım ne olur? Burası A C'dir. A C'nin uzunluğu. Yükseklikleri aynı iken x iki eksi x bir gelecektir değil mi buranın uzunluğu? Aynı şekilde burada B C'nin uzunluğu ne gelecektir? Y'lerin farkı olacaktır. Y iki eksi Y bir gelecektir. O yüzden burada bulduğumuz A B'den geçen eğim nedir? A B tanjant alfa olacaktır artık. Bu da bize neyi verir? Dilerseniz şu doğruya A ve B'den geçen doğruya da D doğrusu diyelim. Ve nitelemeleri burada yapıyorum ki bundan sonraki kayıtlarda daha iyi anlayın. Bir ortak dil oluşturmaya çalışıyorum. Tanjant alfaya M D diyelim. M bize eğimi versin. Altına koyduğum indis de bundan sonraki tüm kayıtlarımızda D doğrusunu nitelesin. Yani M altına bir şey yazıyorsak D doğrusunun eğimi olsun. Tamam. O zaman ya da şöyle de diyebiliriz. M A B. A B doğrusunun eğimi. Bunları böyle kullanalım birlikte. Bu tanjant alfa eşitse tanjant alfa ne gelecektir? Karşısı. Yani y iki eksi y bir bölü komşusu yani x iki eksi x bir gelecektir değil mi? İşte burada doğrusu A B'den geçen, özür dilerim, A B noktalarından geçen doğrunun eğimi bize bunu verecektir. Yani y'lerin farkı bölü, şuraya tekrar yazmak gerekirse x'lerin farkı olacaktır. Tabii ki burada Şu açıyı taşıyabilirdiniz. Ekstra uzatıp anlatmak istemiyorum ama buraya kadar uzatabilirdiniz. Açı işte burada olabilirdi. Yine değişen bir şey olmayacaktı. Doğrumuzu da uzatsak aynı şeyi bulacaktık. Ve lütfen unutmayın, bu eğrinin, e, özür dilerim, bu doğrunun eğimi tektir. Başka bir tane eğim de bulacaksanız, nitekim varsa onun da yine buna eşit gelmesi lazım. Yani yok da zaten tek olacağı için yok ama bul-, buluyorsanız da diyelim buna eşit bulmak zorundasınız. Tamam mı? Bu eğimde. Yani tanjantı da buluyoruz. Ve şunu da tekrar ekleyelim. Bir şeyin tanjantı demek aslında her bir değişime karşılık ya da nasıl söyleyeyim, ufacık bir oynamaya karşılık bulduğunuz değişim. Yani basit olarak aktarmam gerekirse bunları şimdiden aşılamam lazım. Çünkü kullanacağım. Mesela y eşittir x doğrusunu düşünün ya da y eşittir iki x doğrusunu düşünün. Bunun eğimi nedir? ikidir. Bakın buradaki eğim demek şu demek. Sen bir adım ilerlediğinde benim değişim oranım iki olduğu için ben seni iki birim yükseltirim gibi. Sen iki adım ilerlediğinde benim değişim oranım iki olduğu için ben seni dört adım yükseltirim gibi. Tamam. Bunun eğimi de zaten iki olacak. Buradan görüyorsunuz değil mi? Ya da şuraya yine alfa koyup bakabilirdiniz. Şimdi düzlemde doğru denklemi. İki tane durumunuz vardır. Bunları hep dokuzuncu sınıftan sekizden biliyorsunuz diye düşünüyorum ama tekrar özet geçmek gerekiyor. Düzlemde doğru denklemini yazarken yine masamızın üzerindeyiz. Durum bir. Keyfi bir a x bir y bir noktasını alalım ve bu noktadan geçen doğrunun eğimi m olsun. Yani noktası ve bunun aslında adı şudur. Niye bunları yazmamışım? Noktası ve eğimi belli doğru denklemi. Noktası ve eğimi belli. Tamam mı? Buna noktası ve eğim belli doğru denklemi diyeceğiz. Şimdi bu durumda doğru denklemi ne olur? Hemen gösterelim. Az önce konuştuklarımızı yine referans alacağız. Hatta hiç bunu çizmeme gerek yok. Şurada bir tane A noktanız varmış değil mi? Bu A noktasından x bir ve y bir noktaları olduğunu biliyoruz ve eğiminizin m olduğunu biliyoruz. Eğer sizin eğiminiz m ise düzlemde iki noktadan yalnız bir doğru geçecekse ve bunların eğimi tek olacaksa gidelim bir tane varsayalım ki o doğru üzerinde nokta olsun. Mesela B noktası. Ben şurada B noktası alayım. Ve bu B noktası, bu doğru B noktasından geçsin arkadaşlar. B'nin de bileşenlerine X ve Y diyeyim. Ne olduğunu bilmiyorum ama diyorum ki bu eğri üzerinde olsun. Şayet bu eğri üzerinde, ya bu doğru üzerindeyse, doğru da bir eğridir de bu doğru üzerindeyse, düzgün anlatayım. Eğimimiz neye eşit gelecekti? Yine şurada dik üçgen oluşturabilirsiniz. Bakın çok uzatmak istemiyorum ama şöyle göstereceğim. Burada bir dik üçgen oluştursaydınız, yine burada bir açı oluştursaydık. Burada tanjant alfamız ya da eğimimiz neye eşit gelecekti? Karşısı. Karşısı dediğiniz yer artık şurası olacak. Yani y eksi y bir bölü neye eşit gelecektir? X eksi x bire değil mi? Şurası da işte B, e, buraya yine c diyelim isterseniz. Bunun bileşenleri ne olacaktır? X'e y bir olacaktır. İşte karşısı y eksi y bir, komşusu x eksi x bir. Bu da bize tanjant alfayı doğrunun eğimini verecekti. İş bitti. Burayı tutun, yan tarafla çarpın ya da artık ne diyeyim, paydalarını eşitleyin diyeyim. Y eksi y bir dediğiniz şey neye eşit gelecektir? Eşittir eğim çarpı x eksi x bir gelecektir. İşte bu da sizin neyinizdir? Bu doğru denklemidir.
Tabii ki bunun başka formatları da var. Sadece bu halde verilmek zorunda değil. Ne demek o? Şu demek. Bakın. Bir tık daha yaklaşalım. Size şöyle de verebilirim. Y eşittir derim. Hatta hatta hepsini bir tarafta toplayalım. Y eksi mx. Hepsini solda topluyorum. Artı mx bir eksi y bir eşittir sıfır. Bakın bu da bir doğru denklemidir. Onu nerede göstereceğim size? Mesela şurada sağ tarafa bakın. A bir x artı B bir y artı C bir eşittir sıfır. Bu da bir doğru denklemidir. Tamam mı? Bunların yazımları tek tip olmak zorunda değil. Kaldı ki bunu sadece doğru denklemi olarak vermek zorunda değilim. Şu ikisi doğru denklemi. Ben bunu fonksiyon olarak da verebilirim. Y'yi yalnız bırakın. Buraya da bir yıldız. Bunlar doğru denklemleriydi. Şöyle niteleyelim. Bunlar doğru denklemleri. Şimdi fonksiyon olarak vereceğim. O zaman ben gideyim y'yi yalnız bırakayım. Y eşittir m x eksi x bir. Buradaki değişkeniniz ne oluyor artık? Bakın sadece x'e bağlı değil mi? Artı y bir. Yani siz bunu şöyle de diyebilirsiniz. Bence daha güzel olur. Yx ya da fx deyin işte. Bakın burası da ne oldu? Bu da sizin fonksiyonunuz oldu. Bunlara da ne diyeceğiz zaten ileride? Doğrusal fonksiyon. Lineer fonksiyon. Tamam. İnşa ediyoruz. Bunları hızlı geçeceğiz. Merak etmeyin. Bunları oturtmazsam ileride patlıyor her şey. Düzgünce anlatmam lazım. Buraya da doğru denklem dedik. Şimdi gelelim durum ikiye. Bu durum birde. Yani size noktası ve eğim veriliyorsa yazıyordunuz. Bunu anladıysanız alttaki zaten kek. Düzlemde koordinatları belli iki nokta verilirse. E yaptık az önce. İki tane nokta alalım hızlıca. Bunlar A ve B noktaları olsun. A x bir y bir. B x iki y iki olsun. Bunların eğimi var mı? Buradan geçen bir tane eğimleri var. Artık eğimleri nedir? Ha, y bir eksi ya da y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir'dir. E o zaman doğru denklemini nasıl yazarsınız? Bakın gidip bir noktayı tutacaksınız. Mesela A'yı tutalım. A noktasından geçen ve eğimi belli doğru denklemini az önce yazmıştınız. O zaman burada da şunu diyeceksiniz. Y eksi, yukarıda da aynı işlemi yaptık bakın. Y eksi y bir yani y eksi şöyle göstereyim. Geçtiği nokta eşittir m çarpı x eksi geçtiği nokta. O yüzden bunu böyle kafamızda kodlayabiliriz. Y eksi geçtiği nokta, ben burada A'yı referans alarak yazıyorum. Y eksi geçtiği nokta eşittir eğim çarpı x eksi geçtiği nokta. Tabii ki de burada eğim yerime ne yazmam lazım? Bu da şuna eşit. Burası da y eksi y bir eşittir eğim çarpı şu çarpı x eksi x bir olacaktır. Tabii bunları birazcık daha derli toplu yazarsak daha iyi olur. Bunların hepsini kullanacağız arkadaşlar. Hepsini kullanacağız. X eksi x bir. Bu A'dan geçen doğrunun denklemi. Peki bir farkı olur mu B ile yazsaydım da? Olmazdı değil mi? Aynı şey olacaklar. Çünkü doğru, zaten iki noktadan geçen doğru tek değil mi? O zaman B için yazdığınızda aynı olmalı. O nedir? Y eksi y iki eşittir. Hatta hiç uğraşmayalım. Şöyle yapalım. Bu sefer de ne diyeceksiniz? Burada x bir x iki olarak değil.
Şurayı biraz yukarı alalım. Y eksi y bir olarak değil, x eksi x bir olarak değil de y eksi y iki, x eksi x iki olarak alacaksınız. Bu B'ye, bu da A'ya bağlı olan formüldür. Yani biz bunları tekrar kutucuklamak isteseydik şunu söylemek istiyorum. Siz bir şunu bileceksiniz doğru denklemini yazarken, bir de ya A'yı ya B'yi, yani herhangi bir noktayı referans alıp bu denklemleri bu şekilde yazacaksınız. Şimdi gelelim aşağıya. Ben burayı aslında çok uzun tutmak istedim açık söyleyeyim ama e, baktım altı yedi sayfa yazdım, türeve başlayamadık bile. Yok dedim abi böyle olmuyor, geçelim. Kırptım. üç tane nokta verdim. A B C noktaları doğrusaldır. Eğer noktalar doğrusalsa neyi bilmeniz gerekiyor? Bir tane doğru aldım. Bir A noktası burada, B noktası burada, C noktası burada. Arkadaşlar noktalar doğrusalsa neleri aynıdır? Ha? Şimdiye kadar hep ne konuştuk? Eğim. Değil mi? Yani M A B, A B noktasından geçen doğrunun eğimi, M B C aynı zamanda bu neye eşittir? M A C. Hepsi birbirine eşit gelmek zorundadır. Çünkü doğrusallardır. Heh. Dolayısıyla C noktası x ekseni üzerindeyse, C noktası x ekseni üzerindeyse, bir nokta eğer x ekseni üzerindeyse bunun bir bileşeni x, apsisi x, ordinatı sıfır olmak zorundadır, değil mi? Dolayısıyla siz burada y'sinin sıfır olduğunu biliyorsunuz. Hadi yerleştirelim. Burası x'e sıfır noktasıymış. Şekil çok önemli değil. Bu eksi bire beş, bu da eksi üçe dokuz noktasıymış. Şimdi bize neyi soruyor? Doğrunun denklemini yazınız. Bakalım. M A C'yi ben ya da M A B'yi baştan yazayım. M A B dediğim şey ne gelecek? beş eksi dokuz eksi dört. Eksi bir eksi eksi üç eksi iki mi geliyor? Yok, eksi bir eksi eksi üç iki, bu eksi iki geliyor. Peki M A C'ye de bakalım. Bunu da size göstereyim. M A C neye eşit gelecektir? sıfır eksi dokuzdan eksi dokuz, x eksi eksi üçten x artı üç. Bakın burası da iki olacakmış. O zaman eksi dokuz dediğimiz şey iki x artı altı şöyle gelecek değil mi? Biraz yana taşıyalım. O zaman altıyı bu tarafa eksi olarak yollasaydık eksi on beş mi geliyor? İşlem hatası mı yapıyorum? Yok, işlem hata. Ha şey, burası eksi iki olacak. Affedersiniz. Düzeltelim. Eksi iki. O zaman şuradaki eksileri sileyim. Ha, şöyle yapalım. Şöyle yapalım ise dokuz eşittir iki x artı altı. O zaman x buradan ne gelecektir? üç bölü iki değil mi? Yani şu nokta üç bölü iki noktasıymış. Ya e, tabii buradan x'i bulmuş olduk. Bize denklemini soruyor. Şimdi bunu şöyle değerlendirelim. Aynı noktaya B C için de bakabilirdik. M B C neye eşit gelecektir? Ona da bakalım. Hepsini göstermek istiyorum. sıfır eksi eksi beşten eksi beş. Buradan da x artı bir. Bakın burası yine eksi ikiye eşit gelseydi yine şunları silerdik. beş eşittir iki x artı üç. Şey iki x artı iki. Buradan ne diyecektiniz? Yine x eşittir üç bölü iki. Yani hepsinde de aynı şeyi tabii ki bulmak zorundaydık. Şimdi şeyi konuşalım. Doğrunun denklemini konuşalım. Madem x'i de bulduk. O zaman doğrumuzun denklemini nereden yazabiliriz?
Aslında burada e, direkt C noktasının koordinatlarını bulunuz dediğim için bunu bulmaya çalıştık arkadaşlar. Yoksa hani denklemi yazmak için eğim çıktıktan sonra bunu da yazabilirdiniz ama bunun koordinatlarını da bulmamızı istemiş. Bunu bulduk. Hadi denklemi yazalım. Y eksi, ben B'den yazayım. Y eksi beş eşittir eğim çarpı eksi iki çarpı x eksi B'nin koordinatı, yani x artı bir gelecek. Bakın bu da denklemimiz. Test edelim isterseniz. Y neye eşit geliyor yani? Eksi iki x artı bir artı beşe eşit geliyor değil mi? Hadi bakalım. Y A'ya bakalım. Y A nedir? Y A. Y'nin A'sında, yani Y'nin x'ini koyalım. A'nın x'ini koyalım. Eksi üç koysaydık dokuz gelecekmiş değil mi? Y'nin B'sini koyalım. Eksi bir koysaydık buradan ne bulacaktık? sıfır bulacaktık. beş gelecekti. C'sini koysaydık kaç bulacaktık? üç bölü iki koyacağız. üç bölü iki bir ekledik. beş bölü iki çarptık. Eksi iki ile eksi beş topladık sıfır. Dolayısıyla tüm denklem sağlanıyor. Bunu da buradan teyitini yapmış olduk. Yani bizim çözümümüz şu ve şuradaki boncuk olacak, tamam. Bunlar bizim çözümümüz. Doğru denklemini yazdık. Yani noktalar doğrusalsa o zaman eğimleri aynı olmak zorundadır. Şimdi geldik düzlemde doğruların durumları. Kendimi düzgünce konumlandırayım ekranda. Evet, şöyle iyiyiz. Düzlemde doğruların durumları. Burası çok tatlı bir kısımdır. Çok severim. Az önce konuştuk dedim ya, doğruları e, tek böyle şey yazmanıza gerek yok. Nasıl söyleyeyim? Y eksi y bir formatına bırakmanıza gerek yok. Aslında şu da bir doğru denklemidir. Aslında bunu da fonksiyon yaparsınız ya da az önceki gördüğümüz formata benzetebiliriz. Nasıl? E burada y'yi yalnız bırakın. Y yalnız kalırsa fonksiyon olur. Aynı şekilde y yalnız kalırsa doğru denklemi olur değil mi? Yani burada işte b, b bir y eşittir eksi a bir x eksi c bir diyebilirdik. Ya da her tarafı yine b bire bölüp buradan bir şeyler bulabilirdik. Ya da hepsini kapatıp yeniden bu doğru denklemine gelebilirdik. Şimdi bunlar bize verilsin. Anlaştık. Yani demek istediğim şey şuydu. Kafanızı karıştıysam açık yapayım. Y eşittir iki x eksi iki var ya elimizde. Hepsini bir tarafta toplasaydık da bu da bir doğru denklemi olacaktı. Bir fark yok. Onu demek istiyorum. Tamam. Evet, şimdi bunlar. Şöyle konuşalım. Masanızı geri düşünün. Masanızda doğrular alacağız. Yani bizim kalemlerimiz doğrularımız olsun. Kalemlerimiz doğrularımızsa e, iki tane kalem alalım. Ne olabilir arkadaşlar? Bunların tabii sonsuz uzunlukta kalemleriniz olacak. Sonsuz uzunlukta kalemlerinizi masanıza bıraktınız. Masanız da sonsuz. Ne olabilir? Bu kalemler birbirine dokunmak zorunda mı? Bu kalemler birbirine dokunmuyorsa hangi durumda dokunmuyor? Sonsuz durumda dokunabilir mi? Sonsuz noktada dokunabilir mi? Dokunmak zorunda değiller. Paralel koyun kalemleri, bak. Bunlar sonsuza gidiyor olsaydı hiçbir yerde dokunmayacaklardı. Dolayısıyla bunlar düzlemde üç durumda bulunur. Düzlemde doğruların durumları üç durumda bulunur. üç durumda bulunurlar. bir. Paralellerdir. Eğer D bir doğrusu D iki doğrusuna paralelse görüntüleri şöyle olacaktır. D bir diyelim, D iki diyelim.
Paralelliğin koşulu çok nettir arkadaşlar. Eğer iki doğru, o iki kalem size düzleminizde kesişmeyecekse, bak söylüyorum. Eğer düzlemde kesişmiyorlarsa, yani D bir kesişim D iki boş küme ise ancak ve ancak ne zaman olur? D bir paraleldir D iki veya M D bir eşittir M D iki, tamam mı? Eğimleri birbirlerine eşitlerse dokunmazlar. Eğimleri birbirlerine eşitlerse dokunmazlar. Dokunmuyorlarsa eğimleri birbirlerine eşit değildir düzlemde iki doğru için. O yüzden burada paralellikte kesişimleri boş küme olacaktır. Şekilden de görülüyor. Şimdi bunun şu denklemlerle ne alakası var? Şu alakası var. Siz aslında az önce konuştuğumuzda şunu dediğimizde mesela y eşittir iki x. Sizin buradaki x'inizin katsayısı aynı zamanda size neyi verirdi? Yani şurada biz yazalım. Y eşittir mx artı m formatında bir görüntüde. Buradaki m bizim neyimizdir? M eğimimizdir değil mi? M doğrunun eğimidir. Heh, ya da burada ne dersiniz? İşte tanjant alfasıdır. Eksenle yaptığı açıdır. Dolayısıyla biz burada D bir ve D iki alıyorsak yukarıdaki denklemlerde y'yi yalnız bıraksaydınız bak ne görecektiniz? Bir sefer yapalım. Ee, şöyle bir şey gelecekti değil mi? Eksi A bir x eksi C bir bölü B. Bu da neye eşit gelirdi? Y'ye. Aynı şekilde D iki için ne derdik? Eksi A iki x eksi C iki bölü B iki. Burada B bir olacak. Heh, o zaman burada Y, Y olur. Heh, D ikileri de yazdık. M D bir dediğimiz şey neye eşittir? M D bir eksi A bir bölü B bir. M D iki dediğimiz şey neye eşittir? Eksi A iki bölü B iki. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar eşit gelmek zorunda. Bak C'lerin eşit gelmesi gerekmiyor. C'ler de eşit gelebilir ama şu an onunla ilgili hiçbir şey söylemiyoruz. Eşit geldiği durum daha özel, daha spesifik bir durum olacak. M D bir eğer M D ikiye eşitse burada bunlar paraleldir. Heh, o zaman burada bir oran var. Siz şunu diyeceksiniz. A birin oranı A ikiye ve B birin oranı B ikiye eşitse ve özel bir durum olmaması açısından, çünkü onu başka bir yerde konuşacağız. C bir C ikiden farklıysa, bunların oranı farklıysa biz buna ne diyeceğiz? Paralel. Paralellerdir. Paraleldirler. Paralellerdir. Paralel, paralel diyeyim, hiç Türkçe düşüklüğüne <laughs> girmeyeyim ben. Yıldız. Tamam mı? Bunu sağlatmak zorundasınız. Şimdi bunu konuştuk. Başka. Dolayısıyla bunların dediğim gibi kesişimleri olmayacak. Diğer durum nedir? Kesişirler. Şimdi burada kesişmeleri de önemli. Dik kesişebilir. Sıradan bir kesişim olabilir. Kesişmelerinde durum ne olur? Mini minnacık eğimini değiştirin o kalemin. Sonsuz uzunlukta ya. Mutlaka bir yerde sizin masanızda dokunacak bunlar. Dolayısıyla bunların kesişmesi için eğimlerinin farklı olması kafi. Şöyle olacak yani. Ne bileyim ben şurada bir yerde kesişir. Bak burada bir K noktası alalım. K noktası bu D bir doğrumuz olsun. Bu da D iki doğrumuz olsun. Ve unutmayın bu K noktası hem D birin denklemini hem de D ikinin denklemini sağlamak zorunda. Yani D bir K X eşittir K Y olur. Denklemi sağlar kısacası, ya da şöyle diyeyim isterseniz. X ve Y olsun bunun noktaları. D birde X yazdığınızda görüntüsü Y'dir. D ikide X yazdığınızda görüntüsü Y'dir. Değil mi? Bunlar kesişirler işte. Kesişmeleri için gereken koşul nedir? Eğer D bir M D bir eşit değildir M D iki ise Ancak ve ancak D bir kesişim D iki boş değildir, değil mi? Eşit değildir boş. Yani eğimleri birbirlerinden farklıysa muhakkak kesişirler. Kısacası bunu söylüyoruz. Bu durumu nasıl yazacağız? Tabii ki de burada sizin A bir ve A iki oranınız B bir ve B iki oranınızdan farklıysa bunlar zaten nedir? Paralel değil. Bunlar paralel, ekstra yazmaya gerek yok. Bunlar paralel değillerdir. Paralel olmadıkları için de kesişirler. Şimdi diğer kesişimin kıymeti neydi? Şuydu. Dik kesişirler. Dik kesişirler. Kesişebilirler diyelim. Kesiş, kesişebilirler. Bu özel bir durumdur arkadaşlar. Doğruların dik kesişmesi. Yine şöyle bir şey alalım. Buradaki doğrularımıza yine D bir ya da dilerseniz bunlara karışmasın D üç ve D dört diyelim. D üç ve D dört doğruları dik kesişiyorsa bunların kıymeti şu. M D bir ile M D iki, şey, M D üç ile M dördün çarpımı M D dördün çarpımı eksi bir gelecek. Yani dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı eksi birdir. Anlaştık mı? Bunu unutmuyorsunuz. Bu kıymetli. Aynı şey burada da geçerli. Bu noktanın x'ini koyduğunuzda y'lerini sağlamak zorundaydı. O yüzden düzlemde doğrular kesişebilir. Sıradan bir kesişme olabilir. İşte bunların arasındaki açıyı falan bulacağız. O zaman paralel olmayacaklar. Dik kesişebilirler. Dik kesişirlerse de yine tabii ki paralel değiller ve eğimleri çarpımı eksi bir. Şimdi gelelim en güzel kısımlardan birine. Bu sayfanın son kısmı çakışıktırlar. Eğer çakışıklarsa, çakışıklardır mı acaba? Daha doğru çakışıktırlar mı? Hep bunu yazarken ikilemde kalmıştım ama böyle yazdım. Çakışıklarsa buranın güzelliği şu. D bir ve D iki üst üstedir arkadaşlar. Yani işte şu hem D bir doğrusudur hem D iki doğrusudur. Ne alaka ya hocam, bu ne böyle ya? Çok garip bir şey oldu bu. Üst üste falan bir ilginç göründüler. Güzelliği şurada. D bire biz yukarıda ne dedik? A bir x artı B bir y artı C bir dedik değil mi? Eşittir sıfır. Şimdi size sorum şu. Ben eğer de deseydim ki burada x artı x ya da y eşittir x deseydim. Tamam mı? Bir tane daha soracağım sonra. Bunun grafiğini belki şimdilik böyle çizmeyi biliyorsunuzdur. Ben deseydim ki bir de y eşittir iki x. Ne değişirdi arkadaşlar burada? Ha, bunu şey böyle veremem, özür dilerim. Şöyle sormak istiyorum. Y eksi x eşittir sıfır diyelim. Özür dilerim. Bir de şunu sorayım. iki y eksi iki x eşittir sıfır. Bunların farkı nedir? Birisi y eşittir iki x, birisi iki y eşittir iki x. İkisi de aslında biri D bir doğrusu, diğeri D iki doğrusu bak. E, ne farkı var ki? Bu D bir, bu D iki. Ne farkı var ki? Bir farkı yok işte. Soldakinin çözüm kümesinin tamamı aynı zamanda sağdakinin çözüm kümesidir. Hem bu D bir doğrusudur hem D iki doğrusudur. Dolayısıyla bunların çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Ya çakışıklardır yani bunlar. Üst üstelerdir. Çakışıklarsa neyi görmeniz lazım? Eğimler hakkında ne söylersiniz? Ha? Söyleyin, söyleyin, söyleyin. Artık bunları söyleyebilmeniz lazım. Burada D iki diyelim. Burada D iki diyelim hemen. A iki diyelim. B iki diyelim. C iki diyelim. Bunlar sonsuz yerde aslında bak her noktada kesişiyorlar bunlar. Çözümleri sonsuz yani. Sonsuz elemanlı. Dolayısıyla M D bir eşittir M D iki. Yani D bir zaten bariz belli. Paralel D ikiye. Hatta ve hatta yetmedi. A birin A ikiye oranı B birin B iki oranı bu sefer işte o özel durum. Bu da C birin C iki oranına eşit gelmek zorundadır. İşte bu da çakışık olmalarının özelliği olacaktır. Ve bunların kesişiminde her nokta, tekrar söylüyorum, hem D biri hem D ikiyi sağlamak zorundadır. İsterseniz bir tane örnek yapalım. Ondan sonra artık bu kaydı kapatacağım. X yerine bir koyduğunuzda y'si nereden geçer? birden geçer. Bak burada da x yerine bir koyduğunda y'si birden geçer. Aslında şu doğrunun aynısının çizimi bir tane daha var. Üst üsteler yani onlar. Burada belli oranda genişletilmiş olması gerekir. Hatta şöyle bir örnek daha yazabilirim. iki x artı y artı bir eşittir sıfır ile dört x artı iki y artı iki eşittir sıfır. Bakın bunlar çakışıktır. Veya on iki x artı altı y artı altı, bu da çakışıktır. Bunlar çakışık. Peki bir soru daha. Şu nedir arkadaşlar? dört x, e, şey şöyle soralım. Şöyle soralım. on dört x artı yedi y artı artı sekiz. Bu nedir arkadaşlar? Ha? Bu paraleldir. Bak yukarıdakilere paraleldir. Çünkü şu oran sağlamaz. Bu bunun yedi katıdır ama o oran sağlamadığı için değişen tek şey bunların paralel olması. Birisi üstündeyken diğeri sadece birazcık yana kaydırılmış halinde. Şöyle düşünün. İşte bir tanesi de üstüne gelmiş ya da şöyle de gidebilirdi. Tamam. Burada duruyorum. Bu türev öncesi inşa ettiğim ve ileride kullanacağım, eğer bilmiyorsanız diye eksiklerinizi kapattığımız kısacık bir doğrunun analitiği tekrarıydı. Diğer videomuzda artık türeve ve tanımlarına giriş yapıyor olacağız. Lütfen buradaki notları güzel alın. Diğer videoda görüşürüz.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.